Come back, Eartsrain.
Come back, Eartsrain.
Come back,
Come back, Eartsrain.
Hepinize yepyeni bir Farlight videosundan selam dostlarım. Yat oğlum aşağı sen de. Bir şeyler olacak ama hadi bakalım hayırlısı. Hadi bismillahirrahmanirrahim, senin ağzına sıçayım piç. Oğlum o piçin elindeki ne? Anan. Kanka hile basmıştın, kapat o hileyi bak. Olmuyor, ayıp.
Bu arada bir şey söyleyeceğim size. Abimle hiç dolaşıp ölmeyen var mı?
Polat.
Ben.
Sadık'ı niye oynadınız?
Lan herifler.
Ben de.
Bir kafanızı sikeyim ben.
Adam gitti.
Ananı. Vuruldum. Mayday, mayday. Ana. Ananı. Hayır. Senin ağzına sıçarım. Orospu çocuğu kuş. Oğlum bu ne lan? Bu ne böyle? Bu yakışıklılık. Ya bu karizma. Bilemiyorum arkadaşlar, şimdi siz karar verin. Halis mi lan bu? He?